Bu borla üretimini yaptığımız bir ürün. Dün öğleden saat üç, iki veya üç civarlarında bunun üretimini yaptık. Bu bor ham maddesiyle üretimini yaptığımız ürün. Ham en beton, hem yanmayan, her türlü izolasyon özelliğine sahip. Ve şu anda da borun deneme testlerini yapıyoruz. Borun malzememize ne tür bir katkısı olacak onu test edeceğiz. Ve bu e, yirmi dört saati doldurmayan bir ürün. Yani on beş saat önce bu ürünü ürettik. on beş saat önce bu ürünü ürettik. Bor katkılı bir ürünümüz bu. Bor çünkü her türlü alanda kullanılıyor. Sağlık sektöründe, temizlik sektöründe, uzay sektöründe, silah sektöründe, her türlü noktada kullanılıyor. Biz de borla ilgili test çalışmalarımızı şu anda yapıyoruz. Bizim amacımız da en kaliteli ve en güzel ürünü, en seçilebilir ürünü sizlere sunmak. Bu ürünlerimizin hepsi bor.